Herkese merhaba arkadaşlar. DMR Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Hafta sonunda olduğumuz için piyasa sakin ve yatay bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Hazır piyasa sakinlemişken, volatilite düşmüşken bir altcoin analizi yapmak istedik. Son dönemde altcoin'ler bize gerçekten çok fazla sorulmaya başlandı. Biliyorum çoğunuz Bitcoin'den ziyade altcoin yatırımları yapıyorsunuz ve bazı altcoin'ler şu anda Bitcoin'in 15.000'de bulunmuş olduğu seviyenin dahi altından işlem görüyorlar. Altcoin'lerin bu kadar düşmesi şu anda bize bir fırsat olabilir mi? Şu anda altcoin yatırımları yapılabilir mi? Altcoin'lerde yükseliş ne zaman başlayacak? Bu videoda Ethereum'u inceleyeceğiz ve altcoin'lerdeki beklentilerimizi konuşacağız. Bildiğiniz üzere Ethereum altcoin'lerin lokomotifidir. Yani Ethereum'un fiyat hareketleri altcoin'ler için gerçekten çok önemli. Altcoin'ler Bitcoin'den ziyade Ethereum'un fiyat hareketlerini takip ederler ve Ethereum'un yükselmesi altcoin'leri de beraberinde yukarı çekecektir veya Ethereum'un düşmesi altcoin'leri de hemen beraberinde aşağı çekecektir. Bu yüzden altcoin'lerdeki yükseliş veya düşüşleri anlayabilmek için öncelikle Ethereum'daki trendin yönünü anlamalıyız. Hemen akabinde Total 2'ye bakacağız. Altcoin'lere özel bazı verilerimiz var. Bunlara da bakacağız arkadaşlar ve altcoin'lerdeki seyri anlamaya çalışacağız. Ama öncelikle Ethereum analiziyle başlayalım. Ethereum tarafında takip etmiş olduğumuz bir yükseliş trendi yapısı vardı arkadaşlar. Bu yükseliş trendi 1000 dolar desteğinde başlamıştı ve 1000 dolardan itibaren sürekli olarak bu trend desteğine değerek Ethereum'un yükseldiğini görüyorduk. Ethereum ta ki bu desteği kırana kadar burada 1800 doların altına inmesiyle birlikte Ethereum artık bu yükseliş trendi desteğini kırmış oldu arkadaşlar ve bu desteğin kırılmasıyla birlikte zaten hızlı bir düşüş gördük. Destek kırılır kırılmaz hemen Ethereum ani bir düşüş yaşadı ve şu anda da henüz bu seviyenin kazanılamadığını görüyorsunuz. Yukarıda güncel takip etmiş olduğumuz direnç noktası burada görmüş olduğunuz 1720 direnci arkadaşlar. Buraya bir deneme yapıldı ancak fiyatın burayı kıramadığını görüyorsunuz. Alt taraftaki güncel destek noktamız ise 1500 dolar bandı. Burada fitiller atıldı ama henüz 1500'lere gelemedik. Çünkü 1500'ün öncesinde burada da yine minör bir destek noktamız var arkadaşlar. Ethereum rallisini başlatmadan önce 2170 dolarlara kadar gitmeden önce burada bir throwback hareketi yapmıştı bizlere. Yani dipten gelen yükselişin hemen ardından fiyat burada bir düzeltme yaşamıştı ve 1640'lardan tekrar ikinci impulsif hareketini başlatarak yükselişe geçmişti. Daha sonrasında düşüş yaşadığında da yine buradaki 1640 bandı destek olarak çalışmıştı ve ikinci bir yükseliş hareketi görmüştük. Şu anda da arkadaşlar fiyatın tam olarak buradaki 1640'da bulunan minör destek noktasında tutunduğunu görüyorsunuz. Bu destek noktasına pek çok deneme yapıldı ancak bu denemelerde henüz başarılı olunamadığını görüyorsunuz. Yani 1640 desteği halen korunmaya devam ediyor. Dolayısıyla ilk takip etmemiz gereken destek noktası 1640 bandı. Şu anda bu destekte alım yapılabilir mi? Elbette yapılabilir. Tabii ki 1640 altındaki günlük kapanışta stop olmak koşuluyla, ama bu destek biraz riskli görünüyor arkadaşlar şu anda. Özellikle CVD'lerin düşmesi, alt tarafta 1500 dolar desteğindeki likidasyonların yoğun olmasını vesaire göze aldığımızda buradaki 1640 dolar desteğinin kırılma ihtimalinin açıkçası çok yüksek olduğunu düşünüyorum ve bu destek kırılırsa hızlı bir şekilde zaten 1500'lere kadar, hatta şöyle 1470'lere kadar falan bir fitil atabiliriz. Şöyle 1450'lere kadar bile uzanabilir bu fitil arkadaşlar. Dolayısıyla burada şu anda CVD'lerin düşmesi, alt tarafta likidasyonların yoğun olması, piyasaya dair olumsuz beklentilerin artması şu anda buradaki 1640 minör desteğinin kırılma ihtimalini arttırıyor. Dolayısıyla bizim alım yapacağımız seviye şu anda kesinlikle 1500 desteğidir. Bu yüzden Ethereum tarafında ve altcoin'lerde alım yapmak için Ethereum'un burada 1500 desteğine gerilemesini bekleyeceğiz. Örnek verelim, şu anda alım yaparsak ve 1640 kırılırsa muhtemelen şöyle %3, %4 zararla stop olmuş olacağız. Ama ardından tekrar %3 düştükten sonra almış olacağız. Yani bu biraz risk kazanç oranı düşük bir işlem olur bu seviyeden almak. Çünkü ilk direnç noktamız zaten %4.70 yukarıda. Yani %4.70 kazanmak için burada aşağı yukarı %4 riske ediyoruz. Yani bu da risk kazanç oranını karşılamıyor arkadaşlar. Ama 1500 desteğinde aldığımızı varsaydığımda stop olursak %2, %3 ile stop olmuş oluruz. Ama hedefine ulaşırsa burada %12, %13, hatta şuradaki trend direncine kadar deneme gelebilir. Böyle bir ihtimalde de yaklaşık %20'lik bir kar potansiyeli Ethereum bizlere sunmuş olur arkadaşlar. Elbette fiyat buradaki 1500 desteğine gelirse altcoin alımı yapmak da mantıklı olacaktır. Şu anda zaten Ethereum buradaki desteği kırarsa ve 1500'e gerilerse yaklaşık %8'lik bir düşüş yaşamış olacak. Bu da altcoin'lere %10, %15, %20 olarak yansıyabilir. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki desteğin kırılması altcoin'lerde ciddi bir düşüşe sebep olabilir. Bu yüzden altcoin yatırımları şu anda bir miktar riskli diyebilirim. Elbette 1640 desteği kırılmaz ve şu anda piyasa tekrardan yükselişe geçerse 1720 direncinin kırılımı ile birlikte yine altcoin alımlarını yapıyor oluruz. Böyle bir ihtimalde de Ethereum'un %6 yükseldiğini düşünelim. Altcoin'lerde aşağı yukarı %10 yukarıda olur. Dolayısıyla şu anda 1640 desteğinde almazsak ve piyasa yükselirse tekrardan %10 aşağı yukarı altcoin'leri yukarıdan almış oluruz. Bu ihtimal bizim için daha mantıklı geliyor. Çünkü şu anda alırsak ve destek kırılırsa altcoin'lerde yaklaşık %15, %20 zararla karşılaşabiliriz. Ama şu anda alırsak hedefine ulaşırsa yaklaşık %10 kar etmiş olacağız. Yine risk kazanç oranını karşılamıyor arkadaşlar. Açıkçası şöyle Total 2 grafiğini de göstermek istiyorum. Total 2'ye baktığımızda şu anda altcoin'lerin ve Ethereum'un piyasa değeri yaklaşık 520 milyar dolar civarında. Burada yine minör bir destek olduğunu görüyorsunuz. Fiyatın burada son birkaç mumda tutunmaya çalıştığı bariz bir şekilde görünmekte. Ama bizim asıl destek noktamız alt taraftaki 500 milyar bandı arkadaşlar. Geçmişte de 500 milyar önemli bir destek noktasıydı.
Total 2 buraya geldikten sonra gerçekten güzel tepkiler almıştı. Altında kapanış yaptıktan sonra da bura bir direnç haline geldi. İki deneme yaptı Total 2 burayı kırmak için ama kıramadığı için tekrar ani bir düşüş görmüş olduk. Tabii ki bura kırıldıktan sonra da yine güzel bir yükseliş görmüştük. Tekrar fiyat geldi. Buradan destek alarak yükselişe geçti. Ardından yine geldi. 500 milyardan destek alarak tekrar yükselişe geçti. Şu anda da arkadaşlar buradaki 500 milyar desteğine gelirsek yine bu da altcoin alımları yapmak için uygun bir seviyede olduğumuzu bizlere gösterir. Total 2'nin 500 milyar desteğine gelmesi kesinlikle bizim için altcoin'lerde güzel bir fırsat sağlayacaktır ve 500 milyar desteğine gelirsek Total 2'de kesinlikle altcoin alımlarını yapacağız. Tabii ki 500 milyar desteğine gelir ve alım yaparsak da 500 milyar desteği altındaki günlük bir kapanışta kesinlikle stop olmalıyız. Çünkü böyle bir kapanış bizi tekrardan 430 milyar civarlarına götürebilir. Bu da %10'luk bir para çıkışı demek. Altcoin'lerde de minimum %20 %30'luk bir düşüş olarak hissedilir. Dolayısıyla arkadaşlar 500 milyar desteğine gelirse ve altcoin alımları yaparsak kesinlikle 500 milyar desteği altında günlük bir kapanış gerçekleştiği anda da stop olmalıyız. Şu anda tam olarak destek noktasına inmediğimiz için genellikle bu tarz fitiller atıldıktan sonra desteğe fiyat güzel bir şekilde gelir. Bunu zaten geçmişte de görmüştük. En son fiyatın destek noktasına geldiğinde ilk ani bir düşüş yaşamıştık. Fiyat 500 milyara bir fitil atmıştı. Daha sonrasında birkaç gün yukarılarda gezindik ve tekrardan fiyatın bu seviyeye indiğini görüyorsunuz. Şu anda da benzer bir hareket, ani bir fitille buradaki likidite temizlendi. Yukarı çıktık. Biraz fiyat burada yatay ilerleyecektir ve akabinde muhtemelen tekrar 500 milyar desteğine indiğini görebiliriz fiyatların ve bu da bizim için altcoin almak için güzel bir seviye olacaktır arkadaşlar. Ethereum tarafında 1640 desteğinin kırılma ihtimalinin yüksek olduğunu anlatmıştım. Tabii ki bu ihtimalin arkasında incelemiş olduğumuz pek çok veri ve analiz var arkadaşlar. Burada kesinlikle anlatmış olduğumuz analizlerde, yapmış olduğumuz analizlerde herhangi bir duygusallık yok. Bana kırılacak gibi geliyor vesaire gibi bir durum söz konusu değil. Tamamen verilere bakarak bilimsel bir yaklaşımla analizleri yapıyoruz. Burada kesinlikle duyguya yer yok arkadaşlar. Burada 1640 desteğinin kırılma ihtimalinin yüksek olmasını bize düşündüren sebep açıkçası şu anda CVD'lerin hızla düşüyor olması. Burada bir destek noktasındayız görmüş olduğunuz gibi 1640'lara 2-3 kez temas ettik ve fiyat bir yatay ilerleme içerisinde, ancak bu yatay ilerlemeye rağmen Spot CVD'de herhangi bir yükseliş göremiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Spot CVD'miz hızlı bir şekilde düşüyor. Binance tarafında da özellikle Ethereum'un Spot CVD'sinin ani bir şekilde gerilediğini görüyorsunuz. Yine Coinbase tarafında da benzer bir gerileme söz konusu. Coinbase mesela Bitcoin tarafında biraz daha alım iştahı yüksek bir borsa. Genellikle Coinbase'in spot CVD'leri Bitcoin için pozitif görünüyor ama Ethereum tarafında mesela Coinbase'te herhangi bir alım göremiyoruz. Ethereum tarafında da Bitfinex'in alımları biraz fazla ama Bitfinex alımları yeterli olmuyor arkadaşlar. Binance ve Coinbase oranla küçük bir borsa olduğu için Bitfinex'in spot CVD'sinin pozitif olması Fiyata herhangi bir etki etmiyor. Mesela burada 470 milyon dolarlık bir çıkış var Binance borsasında ama Bitfinex'te 40 milyon dolarlık bir giriş var. Dolayısıyla Bitfinex'in burada spot CVD'sinin yükselişte olması bizim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Önemli olan Binance'in ve Coinbase'in yükselmesi olacaktır arkadaşlar. Ayrıca alt tarafa baktığımızda şöyle öncelikle uzun vadeli likidasyonları göstermek istiyorum. Uzun vadeli likidasyon haritamızda son bir aylık likidasyonları görüyorsunuz burada. Alt tarafta atılan fitile rağmen halen 1470-1480 civarlarında long likidasyonlarının yoğun olduğu görünmekte arkadaşlar. Şu anda likidasyonların en yoğun olduğu seviye buradaki 1480 civarları, yani Ethereum'un 1640 desteğini kırmasıyla birlikte hızlı bir şekilde şöyle 1500'lere hatta 1480'lere kadar inip alt taraftaki bu likiditeyi temizlemesi çok muhtemel görünüyor arkadaşlar. Elbette yukarı tarafta da 1800, 1900 ve 2000 kademelerinde short likidasyonlarının yoğun olduğunu görüyoruz. Ama şu anda likidasyon haritasındaki en sarı bölgemiz 1480 bölgesi. Yani long likidasyonlarının en yoğun olduğu seviye arkadaşlar. Elbette bu da yine 1640 desteğinin kırılma ihtimalini bir miktar arttırıyor. Çünkü piyasa genellikle likiditeyi takip eder. Nerede likidasyon fazlaysa, piyasa nerede daha fazla likidite kazanacaksa genellikle oraya doğru ilerler arkadaşlar. Kısa vadeli likidasyon haritasına baktığımızda ise son dönemde piyasanın düşmesiyle birlikte short likidasyonları elbette yukarı tarafta arttı. 511 adet short likidasyonumuz, 118 adet ise long likidasyonumuz var. Yukarı tarafa böyle kısa vadeli bir short temizliği gelebilir ama uzun vadede alt taraftaki long likidasyonları daha yoğun olduğu için piyasa kısa vadede yukarı yönlü bir hareketle shortları temizleyecek olsa dahi uzun vadede yine aşağı yönlü bir hareket beklenebilir. Çünkü alt taraftaki likidasyonlarımız daha yoğun görünüyor. Ayrıca Open Interest tarafında da böyle son bugüne baktığımızda bir artış söz konusu. Buradaki kırmızı mumlarda yani fiyatın düştüğü ancak fiyatın düşmesine rağmen Open Interest'in arttığı mumlar bize burada short işlemlerin açıldığını gösterir arkadaşlar. Yani fiyatın düşmesi ve Open Interest'in artması burada ciddi anlamda short işlemlerin açıldığını gösteriyor. Tabii ki bu da düşme ihtimalimizi yine ekstra olarak bir miktar daha arttırıyor. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. 1640 desteği kırılmadan short işlem açalım. Düşüş beklentimiz var. Kesinlikle böyle bir şey yapmıyoruz. Ama 1640 desteğinin kırılma ihtimali yüksek olduğu için 1640'tan ziyade alım yapmak için 1500'ü beklemek daha mantıklı olacaktır. Olur da fiyat düşmezse bu likidasyonlara rağmen, spot taraftaki çıkışlara rağmen, açılan short işlemlere rağmen fiyatın düşmeme ihtimali var mı? Elbette var. Ethereum'un yükseldiğini de görebiliriz. Piyasanın yükseldiğini de görebiliriz. Böyle bir ihtimalde de hemen yapmamız gereken ne olacak arkadaşlar? Burada yukarı taraftaki bir direncin kırılmasını beklemek, yani 1720'nin kırılmasını beklemek. Olur da piyasa yukarı yönlü dönerse, olumlu bir haber gelirse, öngöremediğimiz bir durum olursa 1720 direncinin kırılımıyla birlikte hemen yine alım yaparak yükselişe dahil oluruz. Biz de müneccim değiliz. Kesinlikle piyasa şuraya gider buraya gider diyemeyiz. Bu yüzden her ihtimale de hazırlıklı olmalıyız. Düşüş ihtimali şu anda güncel verileri baz aldığımızda daha yüksek ihtimalli olsa da elbette piyasa yükselemez mi? Kesinlikle yükselebilir. Böyle bir ihtimalde de hemen 1700 kırılımıyla alım yapmak mantıklı olacaktır. İlla düşecek demiyoruz. Çünkü tek bir ihtimale bağlı kalanlar her zaman yanlış yaparlar. Mesela burada arkadaşlar Ethereum hızlı bir düşüş yaşamıştı ve 1700 desteğini kırmıştı. 1700 desteğini kırması ne yapar? Buradaki düşüş ihtimalini arttırır. Çünkü destek noktası kırıldı ama bu bir fake hareketti ve tekrar Ethereum bu seviyenin üzerine attı. Böyle bir ihtimal olduğunda ne olacak? Tabii ki hemen alım yapılmalıdır. Çünkü market bu seviyeyi kırarak artık yükselişin devam edeceğini sinyalini bize veriyor. Ve hemen akabinde mesela Ethereum tarafında hızlı bir yükseliş görmüştük. Böyle senaryolarla da karşılaşabiliyoruz. Bu yüzden her ihtimale hazırlıklı olmakta fayda var. Direncin kırılımı ile birlikte tekrardan alım yaparak yükseliş beklemek en mantıklısı olacaktır. Zaten Ethereum bu en son merge'den sonra artık deflasyonist bir yapıya girmiş oldu arkadaşlar. Merge'den sonra yaklaşık 306.000 Ethereum piyasadan çekilmiş oldu. Yani Ethereum'un arzı şu anda artık yükselmekten ziyade merge'den sonra düşmeye başladı arkadaşlar. Yani enflasyonist bir yapıdan artık deflasyonist bir yapıya, yani enflasyonu olmayan hatta arzı gün be gün düşen bir varlık haline geldi. Tabii ki böyle olması da boğada Ethereum'un artık çok daha iyi bir performans göstereceğini bizlere söylüyor arkadaşlar. Yatırım yapmış olduğunuz tokenlerin, altcoin'lerin genelinde çok büyük bir enflasyon sorunu var arkadaşlar. Yani sürekli olarak piyasaya yeni coin ekleniyor. Bu yüzden yatırım yapmış olduğunuz altcoin'lerin enflasyonunu da kesinlikle hesaplayın. Bu yüzden de mesela Ethereum tarafındaki bu deflasyonist yapı artık Ethereum'un ilerleyen aylarda daha iyi performans göstermesine de sebep olacaktır. Geçtiğimiz boğa sezonlarında böyle bir durum söz konusu değildi. Ancak şu anda bu boğa sezonunda eğer gerçekleşirse böyle bir durumun olması Ethereum tarafına ekstra bir pozitif yansıma olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Dolayısıyla uzun vadede Ethereum'u oldukça pozitif görsek de şu anda kısa vadede 1640 desteğinin kırılma ve fiyatın 1500'lere kadar, 1470-1480'lere kadar gerileme ihtimali oldukça yüksek. Grafikte görmüş olduğunuz her desteğin kırılımı ile birlikte hedef bir alt destek noktası, her direncin kırılımıyla da birlikte hedef bir üst direnç noktası olacaktır arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Ethereum'daki ve altcoin'lerdeki seyri birlikte anlamaya çalıştık. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Ethereum analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.